Sonra halkın iradesinin ortaya çıkacağına ben inanıyorum. Bu saatten sonra halkın iradesiyle burada mücadele yapacağız. Artık yerel yöneticileri bu işin içerisine çekme konusunda bugün saat 2'de bir toplantım var belediye başkanıyla beraber. Pazartesinden sonra da Ahmet Aras'la beraber bu konuyu görüşeceğiz. Bu konuyla ilgili hazırlamış olduğumuz bir dosyamız var.
Dosyamın içerisindeki bir takım bilgileri size de aktaracağım. O nedenle muhtarlarımın öncülüğünde mahallede kuracağınız komitelerle artık ben sizin gönüllü avukatlığınızı bugüne kadar yaptım. Aktivistliğim daha çok siyasetle uğraştığımdan dolayı bir nebze kendimi alıp sivil toplum örgütleri, çevre hareketlerinin bu işi yürütmesini çok arzu ediyorum. Ama öncelikle halkın bu işin içerisinde Kızılağaç, Yalıçiftlik, Çamlık, Etrim halkının nasıl ki biz RES'lerle ilgili 10 yıl mücadele yaptık, halk olarak yaptık olan turizm tesisinin kesinlikle ÇED gerekli değildir raporu sakat bir rapor. Bana göre yokluk hükmünde bir rapor. Rapor sakat olunca, yokluk hükmünde olunca burada böyle bir tesisin kurulma olasılığı yok. Nedir bunun şeyi? Git Ankara'dan mı yapacaksın? ÇED olumlu raporu al. Eğer alabiliyorsan bu ÇED olumlu raporunu bu raporla beraber gel, tekrar oturalım masada konuşalım. Şimdilik ÇED gerekli Turizm Bakanlığı'ndan, Şehircilik İl Müdürlüğü'nden, belediyeden ön plan, ön lisansları ve ön güvenen bir inşaat şirketi var ki karşımızda. Öylesine bir şirkete hazırlamış olduğu ÇED gerekli değildir raporuyla beraber karşımıza geliyor. Tepeleri işgal ediyor. Buralar şu anda sit alanı, ikinci bölge sit alanları, arkeolojik alanları, orman alanları ve bu nedenle zaten burada bir tesisin yapılabilmesi için 5000'lik ve 1000'lik planlarının kesinlikle tahsis edilmesi lazım. Bu ne demektir? Şu demektir. 1 bölü 100 bin planlık çerçevesinde daha evvel burada yapılmaya çalışılan tesislerle ilgili 1 bölü 25'lik planların revizesi için bir çalışma yapıldı. Ama o çalışmayı buradaki şehir plancı odası ve Muğla'daki şehir plancı odasındaki arkadaşlar ne yaptılar? Dava açtılar. Yani bu ülkenin gerçekten onurlu, namuslu mühendisleri, mimarları, çevrecileri var. Duyarlı insanlar bizden önce bunu yapmışlar. 1 bölü 25 planların iptali için dava açmışlar. Sonuç ne olmuş? Bak bu çok önemli. Arkadaşlar bunu her yerde kullanabilir ve söyleyebilirsiniz. Zaten Sözcü TV 3 günden beri bizim bu kullanmış olduğumuz doneyi kullanıyor ve herkesten bu konuda olumlu yanıt alıyoruz. 1 bölü 25'lik planlar eğer Danıştay tarafından iptal edildiği ise o zaman ÇED gerekli değildir raporunu nasıl alabiliyorlar? Onlarla diyor ki 1 bölü 10'luk ve 1 bölü 5000'lik planlar dahilinde biz bunu yaptık. Bize diyoruz ki planlar ilkesel anlamda, ilke kararı anlamda hiyerarşik olarak birbirine bağlıdır. 25 binlik plan eğer revize ediyorsanız 1 bölü 100 binlik planla ilgili bağlantılıdır. Eğer aşağıda 1 bölü 1000'lik ve 1 bölü 5000'lik planlarla beraber bunu yapıyorsanız 1 bölü 25 binlik plana uymak zorundasınız. Anlaşıldı değil mi burası? Bu 1 bölü 25 binlik plan şu anda Danıştay tarafından iptal edildiğinden dolayı orada mahkemede sunduk muhtarlarımla. Dedi ki Sayın Mahkeme bu konuda ilgili Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan istemiş olduğu bu 1 bölü 25'lik planlar nerede?
Maalesef o da gelmemiş. Tebessüm ettiler. Yani hukuka o kadar çok aykırılık var ki biz dersimizi iyi çalıştık arkadaşlar. Kızılağaç'ta da iyi çalıştık. Taşocağı'nda da iyi çalıştık. Halkla birlikte halkın iradesini yenemeyeceği hiçbir güç yok. Önce kendinize inanacaksınız. Biz bu işlere başlarken 3 tane muhtar başladık. Donelerimizi, bilgilerimizi, belgelerimizi sunduk. 10 gün sonra, 10 gün sonra karar verecek. Umarım yanılmayız. Bugüne kadar yanılmadık. Bugüne kadar namuslu ve onurlu hakimlerle çalıştık ve bütün davalarımızı kazandık. Bodrum'da açtığımız bütün çevre davalarının hepsini kazandık. Çünkü dersimize iyi çalıştık. Sizden aldığımız güçle dersimize iyi çalıştık. Çalışmaya devam ediyoruz. Bu vesileyle bu davayı kazanma inancımız yerinde. Çünkü hukuki anlamda bir eksiğimiz yok. Karşı taraf bakanlıktan da değil, Çevre İl Müdürlüğü'nde değil, hazırlamış olduğu bu projeler özel şirketlerden hazırlıyorlar. Ve içi bomboş. Ya içi bomboş projelerle beraber sen buraya bu işi yapıyorsan bu iş hukuki değil. Yasal değil. O zaman ne? O zaman ne? Her zamanki gibi Ankara'da imzalanıyor bunlar. Bir yağmur gibi Bodrum'a gönderiliyor adrese teslim projeler. Ya insaf. Cennet koyu kaybettik sayılır. Ama hiç gönlüm razı değil. Burada izlenen Gerenkuyu'yu vermeyeceğiz derken bunu herkesin yürekten ve samimi olarak istemesi gerek. Gerenkuyu Kızılağaç'ındır, Yalı Çiftliği'ndir, Bodrum'undur, halkın tek girebileceği plajdır. Gerenkuyu halkın plajıdır. Bugüne kadar nasıl halkın plajıysa bu saatten sonra da halkın plajıdır. Utanmazlar diyorlar ki kamu yararı var. Efendim neymiş kamu yararı? Benim kardeşim çok güzel söyledi. 3 tane bulaşıkçı, 2 tane şoför, bir tane bekçi çalıştıracaklar diye yüzsüz adamlar hakir gördükleri bu adamları orada çalıştıracaklar diye kamu yararından bahsediyorlar. Kamu yararı o değil. Kamu yararı kamuya açık olarak şu anda özgür bir şekilde denize girebiliyorsak, belediyenin açmış olduğu bu tesislerden bütün halk faydalanabiliyorsa işte sana kamu yararı. Halkın konuşmasını istiyorum. Halk konuşursa bekleriz. Ama yasa dışı bizi hiçe sayan, yaşam alanlarımızı mahvedenlere karşı asla taviz vermiyoruz. Kararlı bir şekilde kameralara bunları söylemenizi istiyorum. Muhtarım, ekleyecekleriniz varsa siz söylesinler. Böylece kamuoyuna sevgili Yaşar Anter yıllardan beri bu konuların haberini yapar Bodrum için. Kendisine huzurda Yaşar Anter'e ve Sözlü TV'ye de çok çok teşekkür ediyorum.
Bu yaşam alanlarımızla ilgili vermiş olduğumuz bütün mücadelede yanımızda gönüllü avukatlık ve danışmanlık yapan Remzi Bey gerçekten teşekkür ediyoruz. Mahalle halklarımız adına. Yine burası bizim yaşam alanlarımız. Bak burada Hüseyin amca var, ömrü burada geçti. İşte Fatma hala var, Sevcan abla var. Bütün bunlar, herkesin, buradaki herkesin gençlikleri burada geçti, hayatları burada geçti. Balığını buradan avladılar, burada denize girdiler. Hayvanlarını getirip burada denizde yıkadılar. Böyle anılar var. Şimdi yine kamu yararı gözetilerek burada bir otel yapılmak isteniliyor. Oteller yapılsın uygun yerlerde, uygun planlarda, yasal şartları oluşturdukları koşullarda yapılsın. Biz otel yapılmasına karşı değiliz ama bizim insanların, kamunun yaşam alanlarını yok sayarak oteller yapılması, tesisler yapılması, her ne olursa olsun ismi, her ne adı altında olursa olsun, burada yaşayan halkı yok sayarak yapılmak istenen uygunsuz projelerin her zaman karşısında durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Çünkü Remzi Bey'in de dediği gibi Bodrum'da artık insanların özgürce denize girebilecekleri alanlar yok. Biliyorsunuz daha önce burada bu kadar yoğunluk yaşamıyorduk denize girerken. Emin olun günlük sezonda en az 1000 kişi, binlerce kişi günlük gelip burada bu sahillerden faydalanıyor. Gerenkuyu Halk Plajı. İşte herkes çok rahat bir şekilde denizine girebiliyor. Çocuğuyla oturup burada zaman geçirebiliyor. Uçurtmasını uçurabiliyor. Bu tesisler yapıldığında yaşadık. Hemen yanımızda bir tesis yapıldı biliyorsunuz 2000'li yıllarda. Sonrasında kullandığımız Hacı Giden Koyu'na bu tesis yapıldıktan sonra kaç kişi geçebildi? Bir ellere göreyim. Kimse geçemedi. Niye? Tesis tamamen etrafını izole etti. Kapıdan geçmek için kimliğinizi verdiğinizde dahi sizi içeriye almıyorlar. Orada tarlası olan insanlar tarlalarına geçemediler. Çünkü daha önce o tarlalara giden yol o tesis alanının içerisinden geçiyordu. Burada da aynı şekilde. Şimdi buraya bu tesis yapıldığında biz bu tarafa bakamayacağız bile. Bırakın geçmeyi. Kamu yararı gözetiliyor. Ben istiyorum ki benim bir vatandaşım gitsin oradaki havuzu kullanabilsin. Parasıyla kullan. Halka dair hiçbir şey, uygunsuz bir şey yapılamaz. Biz hep birlikte sağ olsun çiftlik muhtarım ve çiftlik halkımızla birlikte, Kızılağaç halkımızla birlikte, yetmedi Bodrum halkıyla birlikte. Çünkü bu sahile Bodrum çevre yarımadanın her yerinden insanlar geliyor. Bu dava süreçleri gündeme geldikten sonra bana yurt içinden birçok yerden, İstanbul'dan, Ankara'dan
Bir Kızılağaç yok. Orası da Kızılağaç kullanıyor. Burayı da çiftlik kullanıyor.
Biz iki kardeş mahalleyiz. Biz geçen hafta mahkemede de belirttik bunları. Tabii önceliğimiz kamu yararı. Kamu yararı demek sahillerin herkesin ortak kullanabilmesi. Ya bizim burada artık bundan sonraki süreçte birinci amacımız bu sahilin, Gerenkuyu'nun halkın kullanımının açık kalması için olacak. Dolayısıyla yerel yönetimlerden Muğla Büyükşehir ve Bodrum Belediyesi'nden bunların nasıl olacağıyla ilgili görüşmeler yapmaya başlayacağız bu saatten sonra. Buraya gerekirse bu tesisin büyütülmesi, Yalı Çiftlik sahildeki gibi daha modern, daha bir şey, güzel bir tesis kurulması. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden özellikle bakın kamu yararı demişken biz teknecilerimize, balıkçılarımıza, günlük gezi kooperatifine yer aramaya çalışırken, onlara iskele yapamazken buraya kamu yararı olmasına rağmen bunlara red gelirken burada bu projeye onay verilmeye çalışıyor. Bu bir yani çok kafa karıştıran bir konu. Biz özellikle Muğla Büyükşehir Belediye'mizden önümüzdeki dönem Remzi Bey Gezi Kooperatifine veya balıkçılara, sandal kullanan vatandaşlara açılması için uğraşacağız. Çünkü bunlar kamu yararıysa, eğer kamu yararı burada gözetilmek isteniyorsa bunların yapılması gerekiyor. Biz bundan sonra bunlar için çalışacağız bundan sonraki haftalarda. İnşallah mahkemeden de olumlu bir karar gelir burasıyla ilgili. Herkese teşekkür ediyoruz.
Açıdan konuşacak birisi değilim. Ancak şunu söyleyeceğim. Son yıllarda hepimiz televizyonlarda duyuyoruz. İşte yaban domuzları şehre indi. Ayılar şehre indi. Kurtlar şehre indi. Neden? Nedenini biliyoruz, aşikar. Yaşam alanlarına müdahale ediliyor. Hayvanların yaşayacak yeri kalmıyor. İnmek zorunda kalıyor. Ben yaban domuzu değilim. Ben bir ayı da değilim. Ben nereye ineceğim arkadaşlar? Bütün bu çevre halkı, Bodrum halkı özellikle başta Kızılağaç ve Yalı Çiftlik Mahallesi başta olmak üzere daha duyarlı davranmalarını ben buradan ifade edeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ama konuşunca haklı oluyor. Evet, bir halkımızdan da bir kişi. Arkadaş.
Projeyi incelediğimizde zaten bu bölgede ÇED raporuna gerek duyulmadan böyle bir projenin yapılabilmesi imkansız bir şey. Yani ilk aşamadan beri usulsüz bir şekilde devam eden bir proje ayağı var ortada. İnşallah Remzi Bey'in öncülüğünde, muhtarların desteğiyle, sizlerin desteğiyle biz bu davayı da kazanacağımıza inanıyorum. Remzi Bey'in de dediği gibi hani bir olmazsa birden sonrakinde, yani sonuna kadar onlar ruhsatı alsalar, inşaata başlasalar bile yine biz burada bu konuyu protesto etmeye, sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Başka yani buranın kendi yani 50 yaşında, 60 yaşında, 70 yaşında ömrünü burada geçiren büyüklerimiz var. Yani onlar da güzel birkaç bir şey söylerse seviniriz.
Vermek istemiyoruz yabancılara. Kendimiz görmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Aynen.
Deniz kenarında hem doğadan çiçeklerimizi topladık. Biz doğayı çok seviyoruz. Burada doğduk, burada büyüdük. Çocukluğumuz, gençliğimiz, yaşlılığımız burada denizimizde geçiyor. Biz memleketimizi vermek istemiyoruz. Biz plajımızı vermek istemiyoruz. Halk plajımız kalsın, bize kalsın, halkımıza kalsın.
Planı yok. Nereye ne yapılacak, Bodrum ne kadar turizmi kaldırır, nerede ne kadar yapılması gerekiyor diye bir planı yok. Rahmetli Emin Anter zamanından beri hep bunlar söylenir. Bodrum'a bir master imar planı yapılsın. Ama ne yazık ki Bodrum çevresinin, hatta Muğla'nın turizmle ilgili, çünkü düne kadar burası bir tarım memleketiydi. Şimdi bir turizm memleketi oldu. Ama bir tek master planı yok. Nereye otel yapılacak? Burası bugün burası rağbette, buraya yapalım. Yarın orası rağbette, oraya yapalım, buraya yapalım. Sermayenin gözü neredeyse oraya talan edelim ve vahşi bir turizm anlayışıyla maalesef Bodrum'u kaybetmek üzereyiz. Yerli halk olarak bugün burada isterdim ki ben Bodrum'dan gelen sivil toplum kuruluşlarının yanında çiftlikten ve Kızılağaç'ın halkının tamamının burada olmasını isterdim. Eylem koyacaksak bütün halkla birlikte koymak gerekiyor. Tamam, sivil toplum kuruluşları yapabilir ama buradaki yaşayan halk da bir arada olması gerekiyor. Şimdi burası ikinci derecede bildiğim kadarıyla doğal sit. Doğal sit içerisinde yapılabilecek olan şeyler belli. Ama ne yazık ki birisinin hoşuna gidiyor, sermayenin hoşuna gidiyor. Hadi buraya yapalım. Hayır, Türkiye'nin yapısı da buna müsait. Çünkü doğru dürüst yasalara uyan, yasaları tanıyan insanlar yok. Sermaye ne varsa onu talan edip gidiyor. İşte 2 gün sonra buraya bir otel yapılacak olursa otel oraya şezlonglarını koyacak. Biz yerli halk olarak utandığımız için o şezlongların arasına giremeyeceğiz. Dolayısıyla bu sahili kaybedeceğiz. Tıpkı Yalı Çiftliği'nin yarısını kaybetmeye başladığımız gibi buranın da tamamını kaybedeceğiz. Onun için de ya güç birliği yapacağız ya da boynumuzu eğip büyüklerimiz bizden iyi bilir deyip maalesef böyle masum masum uzaktan bakacağız.
Ve bunu maalesef hani şüphe ettiğimiz hukuk dediğimiz mahkemeler yoluyla yaptılar. Ve şu anda Sarayın tek silahı hukuk oldu. Hukukla halka karşı geliyorlar. Hukukla bizi bezdiriyorlar. Onun için bu mahkemeden düşündüğümüz sonuç çıkmayabilir. Bunun örneklerini bu civarda da Türkiye'nin pek çok yerinde de gördük. Dolayısıyla burada önemli olan bir şey var. Şu anda bu ülkede yeniden yeşermekte olan cesaretimizi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer mahkemeden aleyhimize bir karar çıkarsa o inşaat firmasının makinalarının önüne duracak cesareti göstermemiz gerekiyor. Bunu yaparsak kazanırız. Bunu yaparsak birileri bizi takip eder ve biz ancak bu şekilde bu ülkeyi bu bir takım saray soytarısı azınlıktan kurtarabiliriz. Teşekkürler.
Güney Şirin ben. Çevre örgütleri adına dedi ama öyle bir yetkine kapatılacak. Ama bu işgal bu parselden ibaret değil. İçmelerden başlayıp Kızılağaç'ı, Yalı Çiftliği, Çamlığa, Torba'ya kadar giden 35 milyon metrekarelik bir alan turizm tahsis alanı ilan edildi. Bu ilandan sonra bu işler başladı. Bu ilana karşı maalesef ne biz Bodrumlular, Bodrum'da yaşayanlar ne de Bodrum'u idare edenler gerekli tepkiyi göstermediler, gösteremedik. Hemen yanı başımızda bu yandaki koyun adı neydi muhtarım? O koy, Hacı Giden koyunun bir ötesindeki Halikarnas Turizm'in katlettiği alanın yanında 185 bin dönümlük bir alan satışa çıkarıldı. Bu satışı destekleyen de turizm tahsis alanı ilan edilmesi. Karıştırmayalım yani yerli koruyan, yabancı işgal eden ikileminden de bir çıkmamız lazım. Parası olan kimse ben şu koyu istiyorum veya şu denizi gören şu alanı istiyorum dediğinde orası orman olabilir, zeytinlik olabilir, hiçbir şey değişmiyor ve orası ona parasını verdiği sürece satılıp istediği şeyi yapabiliyor. Turizm diye bir şey yok. Bir kişiye ait ve senede belki 10 gün ya geliyor ya gelmiyor veya hiç gelmiyor. Havuzu dolup boşalıyor. Suyumuz yok. Bizim suyumuzu kullanıyor. Çim alanları sulanıyor. Bizim suyumuz kullanılıyor. Bizim yeraltı sularımızı besleyen ormanlık alanlarımız betona
Arkadaşlar gelin.
Güney. Güney. Nihat abi. Şu tarafa doğru abi gelirseniz arkaya arsayı da alıyorum, evet.
Hadi hadi gelin hadi. Yoksa giremeyeceğiz bak. Yürüyüş yapamayacağız. Hadi katılın bize.
Güney.
Oldu mu Yaşar abi?
Abi burası.
Hem deniz görünsün hem alan.
Hadi hep beraber.
Bugün bir kez daha bizim ait olan halkın plajındayız. Bir yıldan bu yana hem Yalı Çiftlik halkı, hem Kızılağız halkı, hem de Bodrum halkı tedirgin. Çünkü neden? Elimizde rahatlıkla girebileceğimiz tek plaj Gerenkuyu plajı. Biz Gerenkuyu plajını yıllardan beri halkın plajı olarak biliyorduk. Ama son zamanlarda Ankara'dan adrese teslim projelerle yapılmak istenen turistik tesislerin
Yakında buralara dikeceği apoletli korumalarla Yalıkavak halkını ve Bodrum halkını bu plajlara sokmayacaklar. O nedenle tedirginiz. Atalarımızın yaşamış olduğu bu topraklarda çocuklarımızın da denize özgür girmesini istiyoruz. O vesileyle buradan Ankara'ya, Bodrum halkı adına Gerenkuyu'nun plaj olarak kalmasını istiyoruz. Buradan Muğla'ya, Bodrum'a, yerel yöneticilere sözümüz gür bir şekilde diyoruz ki Gerenkuyu plajı halkındır. Gereğini bu konuda yapın. Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Her zaman en yüksek yere ileteceğiz. Her bir siyasi olarak yanınızda duracağım. Söz veriyorum. Ama siz de bana bir söz verin. Gerenkuyu halkın plajı olarak kalacak. O nedenle mücadelemiz burada değil, devam edecek. O zaman kendi kendimizi alkışlayalım. Buraya katıldığınızdan dolayı tüm halkıma, çevre örgütlerine çok teşekkür ediyorum. Gelecek 10 gün içerisinde çıkacak olan karardan sonra olumlu çıkarsa burada hep birlikte bir festival.